Tarım Orman Çocuk başlıyor.
Merhaba sevgili çocuklar. Tarım ve ormana dair bir yolculuğa çıkacağımız programımıza hoş geldiniz. Hem eğleneceğimiz hem yeni şeyler öğreneceğimiz bu bölümde konu başlığımız toprak. Bu arada Şirin Elma da bizlerle.
Merhaba çocuklar. Merhaba Evay abla. Heyecanla bekliyorum. Bu bölümde neler öğreneceğiz acaba?
E o zaman hadi bir an önce başlayalım Şirincim. Evet sevgili çocuklar, yeryüzündeki pek çok hikaye toprakla başlar.
Benim hikayemde değil mi Evay abla?
Evet Şirincim. Bir ağacın, bir papatyanın, bir çileğin, buğdayın, karpuzun, kavunun saymakla bitmez ki. Bu leziz sebzeleri, meyveleri yetiştirdiğimiz, güzelim ağaçların büyüdüğü toprağın oluşum yolculuğuysa çok uzun yıllar sürer. Biliyor musun Şirin Elma? Bir santimetre toprağın oluşması için yaklaşık bin yıl geçmesi gerekir. İşte bu yüzden toprağımızın her santimetresi çok kıymetli çocuklar. Şimdi hep beraber toprağın nasıl oluştuğuna daha yakından bakalım mı? Toprak kayaların ufalanmasıyla oluşur. Güneş kayaları ısıtır, rüzgar aşındırır, yağışlar sayesinde kayaların parçalanması kolaylaşır. Bitki kökleri de boş durmaz. Kayaların ufalanmasına yardımcı olur. Sıcak soğuk tüm doğa olayları, yeryüzü şekilleri ve zaman toprağın oluşumuna doğrudan etki eder. Bu oluşum böyle yüzyıllarca sürüp gider. Koca koca kayalar küçülür, küçülür ve toprağa dönüşür. Toprakta aklımıza, hayalimize gelmeyecek o kadar çok canlı yaşar ki. Solucanlar, böcekler, karıncalar. Ama toprakta yaşayan canlılar sadece bu kadarla da sınırlı değil. Bunlar gözümüzle görebildiklerimiz. Göremediğimiz daha neler var neler. Bakteriler, virüsler, kısaca mikroorganizmalar.
Mikroorganizma ne demek Evay abla?
Gözümüzle göremediğimiz çok çok küçük canlılardır. Onları ancak mikroskop yardımıyla görebiliriz. Hatta sana çok ilginç bir şey söyleyeyim mi Şirin Elma? Hani yağmur yağınca toprak kokusu yayılır ya etrafa.
Evet Evay abla, her yer mis gibi toprak kokar.
İşte o toprak kokusu toprağın içinde yaşayan bir mikroorganizmadan gelir. O küçücük canlının ıslanınca etrafa yaydığı kokudur toprak kokusu.
İşte çocuklar, toprak böyle sürprizlerle dolu. Toprağı bir şeye benzetecek olsam bu ne olurdu biliyor musunuz? Bir fabrika. Evet evet, canlı, yaşayan bir fabrika. Gece gündüz demeden, hiç durmadan çalışan kocaman bir fabrika. Neden biliyor musunuz? Yediğimiz, içtiğimiz hemen her şey toprakta büyür, gelişir, yetişir. Elmalar da tatlanır. Buğdaylar başak olur, ağaçlar yeşerir ve meyve verir. Toprak aynı zamanda pek çok canlıya yuva olur. Toprak işte bu kadar cömertken bizim de ona iyi davranmamız, onu korumamız gerekir değil mi? Çünkü toprağımıza iyi bakamazsak her geçen gün kirlenir, bozulur, azalır.
Toprak hiç azalır mı Evay abla?
Azalmaz mı Şirincim? Mesela erozyon toprak kayıplarının önemli nedenlerinden biridir. Erozyonu biliyorsunuz değil mi çocuklar? Yağış ve rüzgarlarla toprak aşınır ve başka yerlere taşınır. Bu arada erozyon insanların etkisiyle de oluşabilir. Yanlış uygulamalarla toprak ve doğal bitki örtüsü olumsuz etkilenir. Yaşadığımız çevrenin dengesi bozulur. Erozyon toprağın sağlığını bozar, verimli kısmı başka yerlere taşıyıp toprağı fakirleştirir.
Peki ne yapmamız lazım Evay abla?
Ağaçlandırma çok çok önemli Şirin. Ağaçların ve bitkilerin kökleri çok güçlüdür. O kökler hem toprağa tutunur hem toprağı tutarak başka yere gitmesini engeller. Sevgili arkadaşlar, toprağımızı korumak ve geleceğimizi tehlikeye atmamak için hepimizin yapabileceği şeyler var. Evet, ağaç dikmek çok önemli. Ama toprağı korumanın yolu sadece o değil. Atıkları azaltarak, çevremizi temiz tutarak da toprağımızı koruyabiliriz. Biliyor musunuz çocuklar, bir plastik şişe toprağa atıldıktan sonra yaklaşık bin yıl boyunca toprakta kalır ve toprağın kirlenmesine neden olur. Bu yüzden çöplerimizi ayrıştırarak ve geri dönüşüme dikkat ederek doğamızı ve kaynaklarımızı korumaya yardımcı olabiliriz. Unutmayalım ki toprak atalarımızdan gelen mirasımız.
Bizden de gelecek nesillere aktarılacak bir miras değil mi Evay abla?
Ne güzel söyledin Şirincim. Zaman ne çabuk geçti yine bugün. Programımızın sonuna gelmişiz bile. Ancak ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir şeyden daha bahsetmek istiyorum size. Hani toprağın içinde bir sürü canlı yaşar dedim ya. Sadece bir çay kaşığı toprağın içinde dünyadaki insan sayısından daha fazla mikroorganizma yaşar. O yüzden toprağımızın her karışının kıymetini bilelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.